Eliyle toprağa vermedim diyen adam ben kaybettim demez. O çok farklı bir şey abi. Baban gitti mi dağın gidiyor abi. Baban gitti mi umudun bitiyor. Ben babamdan sonra hayattan zevk almamaya başladım. Baba kavramı çok farklı bir şey ya. Ben bazen abi babamın telefonu arabadadır. Ben ara ara 15 günde bir, haftada bir babamın telefonundan kendimi ararım abi. Yemin ederim bak. O ekranda babam yazıyor ya abi.
He.
Emre sanki babam sağ olaydı, Erzincan karşımda olaydı abi. Hiç sıkıntı yok. Ben babamı kaybettikten sonra ben babamı ne kadar çok sevdiğimi anladım.